Türkiye'de böyle bir fuarın olması, ilk defa katılıyorum. Çok kapsamlı bir fuar. E, tasarımı, hazır giyimi ve diğer alanları bir arada bulunduran, e, dünyaya da tanıtımı yapılan, e, burada yer almak, moda tasarımcıları olarak kendi ülkemizden yurt dışına seslenebiliyor olmak bizim için e, onur verici.
sekiz yıldır bu sektördeyim. Markamla beraber I F C O Fuarı ve The Core Showroom'un desteğiyle buraya geldik. Keyifli geçen bir fuardı. Burada olmaktan mutluyum.
Genel anlamda olumlu geçti. Tekrar katılmayı düşünürüm. Son derece verimli geçtiğine inanıyorum. Bir sonrakinin daha da iyi olacağını tahmin ediyorum.
Bu fuarda olmak çok güzel oldu. Tabii farklı ülkelerden görüşleri almak, firmalarla tanışmak, irili ufaklı, böyle bir kurumsal ikili ilişkileri, görüşmeleri yapabilmek ve markayı büyütmek anlamında aslında çok öğretici oldu. İlk fuar deneyimim benim. Bunun da devamlılığının gelmesini diliyorum. Emeği geçenlere çok teşekkürler.
I F C O Fuarı sanırım ikinci kez düzenlenen bir fuar. Biz de İHKİB sayesinde Dikor organizasyonundayız. Yeni satın almacılarla görüştük. Yaptığımız görüşmeler de inşallah önümüzdeki müşteri iletişimleriyle olumlu sonuçlanabilir.
Çiğdem Akın olarak dünyanın birçok fuarlarına katılıyorum. Ee, Paris, Amerika ya da Londra. Ama ilk kez Türkiye'de bir fuara katıldım. İlk kez İ F C O'dayım. Çok heyecanlıyım. Uzun zamandır da istiyordum çünkü bu üçüncüsü sanırım. İlk günden beri takipteyim. İlk kez bize böyle bir alan açıldı. Ee, ve de çok mutluyuz. Kendi aramızda küçük bir designer grubuz galiba burada. on beş kişiyiz diye biliyorum. Gelen müşterilerden çok mutluyuz. Eski müşterilerimizle de bir araya geldik. Ee, memnunum İ F C O'da olmaktan ve herkese de tavsiye ediyorum I F C O fuarına gelin diye.
Türkiye'deki ilk fuarımız, aynen.
İlk fuara katıldım, ilk kez katıldım.
Ee, ilk kez katılıyoruz. Ee, alan olarak çok güzel. Ee, iyi düşünülmüş, iyi bir proje.
Bizim bulunduğumuz alan core e, tasarımcıların olduğu alan. Ben çok beğendim, gayet güzel.
Evet, güzel düşünülmüş, güzel tasarlanmış.
Memnun kaldım. Organizasyon güzeldi bence. Gelen yabancı e, satın almacılardan memnun kaldık profillerinden. Daha fazla olursa ileriki zamanda ondan da memnun oluruz.
Bizim Dekor'da daha ilk yılımız tasarımcılar olarak. Güzel. İlk birkaç gün yoğundu ama şu an son, son yani bugün birazcık sakin. Ee, güzel buyer'lar geldi. Tanıştığımız bir sürü yeni yer, yeni insan oldu. Güzel, hareketli geçti bayağı.
IFCO Dekor alanında ilk defa yer alıyorum İHKİB desteğiyle. Fuar güzel geçti. Farklı buyer'larla ve çeşitli tasarımcılarla tanışma fırsatı buldum. Umuyorum her sene burada yer alabilirim.